Murat Yetkin, Yetkin Report. ABD'nin yaptırım açmazı, Türkiye'nin ABD açmazı. Joe Biden'dan önce Suudi Arabistan'a gidip de fahiş miktarlarda bir silah anlaşmasıyla dönmeyen bir ABD başkanı olmuş muydu acaba? Ya da petrol üretim kotalarında istediğini yaptıramadan, sözünü dahi alamadan dönen bir Amerikan başkanı? Bırakın onu, dünyanın en büyük petrol üreticilerinden Suudi Arabistan'ın kendi petrolünü yüksek fiyattan satmak için Rusya'dan indirimli petrol alarak ABD'nin yaptırım talebini göz göre göre delmesini dahi engelleyemedi. Cemal Kaşıkçı cinayeti nedeniyle katil dediği Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'la şen şakrak yumruk tokuşturmasına Amerikan demokratları bile köpürüyor. Efendim, konuşurken yüzüne karşı senin yaptırdığını biliyorum demiş. Yoksa insan hakları konusunda çok hassas olduğunu herkes bilirmiş. İran'a karşı İsrail'in yanında yer almaya devam etmesi için ayağına kadar gelmiş. ABD Başkanı'nın bu sözlerini MBS'yi korkutmak bir yana içten içe güldürdüğünden eminim. Baksanıza Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan gibi kendisine evet işlettiği cinayetten ötürü haklı olarak katil diyen kim varsa ayağına getirtiyor. ABD'nin artık kabak tadı veren yaptırım siyasetini Rusya korkusu nedeniyle Avrupa Birliği ülkeleri ve Çin korkusu nedeniyle Japonya dışında ciddiye alan yok. Japonya 2. Dünya Savaşı sonrası da ordu kurması ABD tarafından engellendiği için savunmasında ABD'ye muhtaç halka, Almanya başta Avrupa ise yine 2. Dünya Savaşı ardından NATO üzerinden savunmasını ABD'ye emanet edip bütün kaynaklarını refah devletlerine dönüşmekte kullanabilmiş olmasının diyetini ödüyor. Ha bir de Avrupalı tüketiciler gibi biz ödüyoruz. Artan petrol, gaz ve akaryakıt fiyatlarıyla. Avrupa'nın refah devletleri tüketici üzerindeki yüklü desteklerle kaldırıyor biraz olsun. Türkiye'de ise gösterişi itibar zanneden bir yönetimin günlük masrafı da çekiyor tüketici. ABD'nin trajikomik yaptırım uygulamasındaki bir ikiyüzlülük örneği daha gördük geçen hafta. Rusya'dan S-400 füzeleri aldığı için ortak üreticisi olduğu F-35 programından dışlayan ABD'nin aynı sistemden satın alan Hindistan'ı yaptırım dışı tutma kararında. Üstelik bir yandan da Çin ve Rusya ile yeni silah anlaşmalarına gitmemesi için F-35 satışı gündemde. ABD gözünde Orta Doğu, İsrail demek. ABD'nin yaptırım kararlarında adalet aradığım için vermediğim bu örneği öyle bir arayışımda yok. Yaptırım silahının artık işe yaramayan, kongredeki etnik lobilerin kendi seçim bölgelerine selam gönderme yöntemine dönüştüğünü göstermek için verdim.
Önergeyi veren Temsilciler Meclisi üyesi Hint Amerikan Ro Khanna, Barack Obama döneminin Ticaret Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı. Hint-Amerikan kökenli Başkan Yardımcısı Kamala Harris'le tanışıklığı o dönemden. Donald Trump döneminde Türkiye'ye daha sıkı yaptırım uygulamaya çağırmış bir isim. İsminin açıklanmasını istemeyen bir Türk diplomatik kaynağı, ABD Kongresi'nde Hindistan lobisinin İsrail lobisi başta olmak üzere Türkiye karşıtı lobilerle birlikte çalıştığını gözlemlediklerini söylüyor. ABD'nin Orta Doğu politikası ise kimse kendisini kandırmasın, İsrail politikası demek. Geriye İran kaldı. ABD'nin 2017'den beri petrol ve gaz üretiminde kendisine yetmeye başlamasından itibaren Orta Doğu petrolüne bağımlılığını kesti. Bu temel olarak Suudi Arabistan demekti. Geriye sadece İsrail kaldı. Bundan 20 yıl önce İsrail'in kendisine tehdit olarak gördüğü ülkeler ABD öncülüğündeki müdahalelerle birer birer tehdit olmaktan çıktı. Irak savaş, Libya ve Suriye iç savaşlar, Mısır darbe yoluyla geriye İran kaldı. Türkiye'nin dost mu düşman mı olduğuna karar tam veremiyorlar. İsrail ise İran tehdidi ve ABD yönetimi üzerindeki temel olarak mali ve ideolojik etkisiyle ABD'nin Orta Doğu politikasını adeta rehin almış durumda. Biden'ın Orta Doğu gezisi diye duyurulan İsrail-Suudi Arabistan gezisinden eli boş dönmesinin nedeni de bu. Suudi Arabistan, ABD'nin mevcut koşullarda İsrail savunması için Suudi Arabistan desteğine feci halde ihtiyaç duyduğunun bilincinde. Geriye ne Kaşıkçı cinayeti kalıyor ne Rusya yaptırımı. Türkiye'nin ABD açmazı. Yine geçtiğimiz hafta Temsilciler Meclisi Yunan ve Ermeni milletvekillerinin önergesiyle Biden'ın Türkiye'ye F-16 satışı için istediği onayı şart koşarak vermesini istedi. Ege'de Yunanistan hava sahasını ihlal etmemesi şartıyla. Ankara'dan ses yok. Ne Cumhurbaşkanlığı ne Dışişleri Bakanlığı bu konuda bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ABD'yi kendisini başka siyasi İslamcı fraksiyondan Fethullah Gülen'i kullanarak devirmeye çalışmakla suçluyor. 15 Temmuz 2016 darbe girişiminin bir başka özeti budur. 15 Temmuz'dan bu yana Erdoğan bazı Avrupa ülkelerinin de denediği stratejik özerklik kavramını uygulamaya çalışıyor. Yani NATO'nun asgari gereklerini yerine getirip savunma ve diplomasisini NATO ve ABD'ye bağlamama çizgisi. Fransa'nın onlarca yıldır izlediği siyasetin bir benzeri. Oysa Türkiye'nin diplomaside öne çıktığı Rusya-Ukrayna krizi sonrası yaşanan İsveç-Finlandiya üyelik meselesi NATO'nun asgari gereklerini yerine getirmenin dahi zorlaşmaya başladığını gösterdi.
Ekonomide paçayı kaptırınca, peki o zaman sürekli olarak ABD başkanıyla yüz yüze görüşmek için ısrar etmenin gerekçesi nedir? Seçmeniniz oy mu verecek size bu yüzden? Yoksa yerden yere vurduğunuz sermaye kesimi bak ABD ile barıştı sonunda diye size yardıma gönüllü mü olacak? Bu görüşme bir kez NATO Liderler Zirvesi çerçevesinde yapıldı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidara gelirlerse tercümandan ne konuşulduğunu soracaklarını söylediği görüşmedir bu. Biden'ın başka bir görüşmenin ABD ya da Türkiye dışındaki ortak zeminlerde ve heyetler arası yapılmasını istediği konuşuluyor diplomatik kuliste. Erdoğan, ekonomik krizden de kendi yanlış politikalarını değil, ABD'yi sorumlu tutma eğiliminde ama bunun Türkiye'nin dış ve güvenlik politikasında büyük açıklara yol açtığını 20 yıllık devlet deneyimiyle kendisinin de görüyor olması gerek. ABD'yi arkaik yaptırım politikasına artık işe tam yaramasa da kullanmaya iten, etnik lobiler dışında bankacılık sistemini ve küresel ekonominin dolar üstüne dönüyor olması değil mi zaten? Ekonomide paçayı kaptırıp hala kendinizi her yaptığınız şaşmaz doğru olduğuna inandırdığınızda bir yandan celallendiğiniz kapıları diğer yandan sürekli çalarken buluyorsunuz kendinizi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.